Merhabalar Zafer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Manolya Hanım.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Nihayet sizi Kırmızı Oda'da gördüğüm için çok mutluyum.
Ben de. Sonunda bana da sıra geldi.
Neler yaptınız görüşmeyeli?
Benim hayatımda beklenmeyecek derecede gelişmeler oldu Manolya Hanım. Yani diyebilirim ki her şey böyle beklenmedik ani bir viraj aldı. Hayatımdaki çok önemli kişilerle çok mühim konuşmalar yaptım. Eğer müsaade ederseniz ilk önce size onlardan bahsetmek isterim.
Tabii. Hangisinden başlamak istersiniz?
Zafer,
Efendim hayatım.
konuşmamız lazım.
Nihal. Nihal'le başlamam gerek.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Geçen akşam benimle konuşmak istediğini söyledi. Ben yani çok şaşırdım çünkü Nihal böyle şeyler istemez. Böyle hali tavrı da çok farklıydı. Yani ortalıkta ciddi bir şey olduğu belliydi ama ben ne kadar ciddi olduğunu hemen anlayamadım.
Aferin Nihal'e. Değişim çabuk başlamış.
Nihal böyle üşümüyor, biraz serin gibi. Hı?
Yok, iyiyim ben.
Neden içeride konuşmadık?
Filiz de baban da duysun istemiyorum.
Evet Nihal. Ne oldu? Buyur, dinliyorum seni.
Zafer, Allah aşkına benimle sizin şirketin müdürlerinden biriymişim gibi konuşma. Lütfen.
O ne demek şimdi Nihal? Nereden çıktı?
Ya gecenin bir yarısı karın sana konuşmamız lazım diyor. Senin gözlerinde en ufak bir endişe bile yok. Sanki Şirketin bütçe toplantısına girermiş gibi buyurun, seni dinliyorum diyorsun. İstersen sunum olarak hazırlayayım ben söyleyeceklerimi, daha rahat olur senin için.
Aa, ben ne dedim şimdi Nihal? Ne oldu? Doğru dürüst anlatsana neler olduğunu.
Bu oluyor işte, bu oluyor.
Anlamıyorum, anlamıyorum ben. Sorun ne?
Sorun sensin. Sorun benim. Biziz sorun. Bu evlilik başlı başına sorun.
Evliliğimizin nesi varmış?
Nesi mi varmış evliliğimizin? Sen de bal gibi farkındasın. Hiçbir şeyin yolunda gitmediğinin. Sen benden daha uzun süredir farkındasın. Hatta sen var ya, ilk günden beri farkındasın.
Neyin? Neyin farkındaymışım ben Nihal?
Bu evliliğin berbat bir evlilik olduğunun. Ben böyle rol yapmaya devam ettiğim sürece sürdürebiliriz. Hatta belki böyle yaşlanırsa çıtımızı bile çıkarmadan yaşayıp gideriz. Ben içeride televizyon seyrederim. Sen odana kapanırsın. Birbirimize değip ama dokunmadan yaşarız. Ben artık dayanamıyorum. Özellikle de doktor hanıma gitmeye başladığımızdan beri dayanamıyorum artık. Unuttuğum şeyleri hatırlattı bana. Gözümün önüne çektiği perdeleri tek tek kaldırdı. Kaçmıyorum artık gerçeklerden.
Nedir o kaçmadığın gerçekler Nihal?
Ne kadar yalnız olduğum. Ben çok yalnızım Zafer. Ölüyorum yalnızlıktan. Çok yoruldum. Biliyorum sen de çok yoruldun. Biz neden hala bu oyunu oynuyoruz ki? Böyle yapmacık yapmacık yaşıyoruz. Sanki incecik bir camın üzerinde yürüyoruz. Hep böyle parmak ucunda. Dışarıdan çok güzel gözüken ama içi çürümüş bir meyve gibi bu evlilik.
Böyle mi yaşayacağız biz ha? Böyle mi geçecek bizim hayatımız? Ha Zafer? Söylesene. Bir şey desene.
O böyle konuştukça ben ne diyeceğimi şaşırdım. Karşımdaki benim karım değildi, Filiz'in annesi değildi. O benim tanıdığım uysal, hoşgörülü Nihal gitmişti. Hani ilk defa gördüğüm çok farklı biri vardı benim karşımda o anda.
Ne düşündünüz peki?
Bunu anlamlandırmak o kadar zor ki. Dediğim gibi kafam karıştı, çok şaşırdım. Doğrusunu söylemek gerekirse hani şimdiye kadar bu kadın neredeydi diye düşündüm.
İşte bu güzel. Hem de çok güzel.
Allah aşkına bir şey söyle. Abartıyorsun de. Sana öyle geliyor de. Ya da direkt kavga et benimle. Bağır, çağır ama bir şey söyle Zafer lütfen.
Özür dilerim.
Ne?
Ben senin böyle hissettiğini bilmiyordum Nihal. Ben çok şaşkınım şu anda. Gerçekten özür dilerim. Ben hayatım boyunca seni asla, asla incitmek istemedim. Biliyorsun bunu. Ve hep sana karşı dürüst oldum. Nasıl biri olduğumu, bir evlilikten neler beklediğimi anlattım. Sen de kabul ettin.
Hırsızın hiç suçu yok yani diyorsun öyle mi? Aptal gibi bunları kabul edip sevilmediğini bile bile benimle sen evlendin diyorsun. Bile bile lades dedin. Şimdi de oturup eşek gibi çek yani diyorsun öyle mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen Nihal? Rica ederim saçmalama artık.
Saçmalayacağım. Hem de bayağı bağıra bağıra saçmalayacağım. Ben artık bugüne kadar saçmalamadım da akıllı uslu davrandım da ne oldu söylesene.
Nihal bağırma gece vakti lütfen. Delirdin mi sen?
Delirdim evet. Delirdim sonunda. Hepinizin gözü önünde delirdim. Hiçbiriniz fark etmediniz.
Ya benim elim kolum tutmaz oldu. Yine de hiçbiriniz fark etmediniz. Gözünüzün önünde eridim ben. Eridim. Görmediniz.
Ben senin bu kadar mutsuz olduğunun farkında değildim Nihal. Ben senin için her şey yolunda sanıyordum. Neden daha önce hiçbir şey söylemedin bana? Neden anlatmadın bütün bunları?
Söyledim. Söyledim. Belki ben değil ama bedenim söyledi, vücudum söyledi. Ben acımı içime attıkça, sustukça bedenim hayır dedi. Daha da olmaz artık dedi. Ben sustum ama bedenim konuştu. Ama çok teşekkür ederim. Benim sana bir teşekkür borcum var.
Neden? Ne teşekkürü Nihal?
Eğer sen beni o doktora götürmeseydin, kim bilir kaç yıl susmaya, sustukça da yavaş yavaş eriyip gitmeye, en sonunda sağlığımı kaybetmeye devam edecektim. Sen zorladın. Sen cesaretlendirdin beni, teşekkür ederim. Ama baksana. Ona gidinceye kadar ne hale gelmişim ben. Maria mı yaşamıyor? Ben mi? Bilmiyorum artık. Yalan söylüyorum. Bal gibi biliyorum. Bu evin içindeki asıl hayalet benim. Zombi gibi geziyorum aranızda. Ve ben artık bunu hazmedemiyorum.
Nihal. Nihal. Nihal ağlama lütfen. Lütfen ağlama. Söyle bana ne yapabilirim senin için?
Bilmiyorum.
Nihal'e ne ağır ne berbat bir yük yüklediğimi o zaman anladım. Gerçekten hiç gücü kalmamış. Ne bedenen ne ruhen. Keşke onun için yapabileceğim bir şeyler olsaydı.
Yok mu gerçekten?
Elimden geleni yaptım Manolya Hanım. Bundan daha fazlası da elimden gelmiyor ki. Keşke insan yüreğini çıkarıp böyle bir makine gibi tekrar programlayabilse. Keşke Nihal'i onun istediği gibi sevebilsem. Ama ben sadece onu değil, kimseyi sevmiyorum ki.
Babasından ve karısından fırsat bulup kendi içine hiç bakamadı bugüne kadar. Ama Zafer de az buz bir depresyon geçirmiyor. Belki de onun herkesten fazla yardıma ihtiyacı var.
Hani Nihal dedi ya, bu evdeki asıl hayalet benim diye. Hayır. Asıl ölü olan benim Manolya Hanım. Ben bu dünyada yaşamıyorum, sadece vakit geçiriyorum. Benim bu hayattan hiçbir beklentim, hiçbir umudum yok.
Zafer Bey, neden yaşamaya, canlanmaya, sevince, neşeye hakkınız yok gibi konuşuyorsunuz?
Yok. Yok çünkü ben elimin değdiği herkesin hayatını mahvettim Manolya Hanım.
Aynı babası gibi konuşuyor.
Şimdi ne hakla yaşamdan en ufak bir sevinç kırıntısı talep edebilirim ki? Ben mutluluktan çoktan geçtim Manolya Hanım. Bari Nihal'i mutlu edeyim dedim ama baksanıza. Onda da başarısız olmuşum. Nihal. Nihal hadi söyle bana. Bak şimdi de sen susuyorsun. Ne yapabilirim senin için? Ne yapmamı istiyorsun? Hadi söyle. Bana yardım et Nihal. Ben böyle doğru yolu bulamıyorum. Ben nereye gitmem gerektiğini göremiyorum. Kayboldum, yardım et bana.
Sana yardım etmemi istiyorsun.
Evet. Ne istediğini söyle, onu yapayım. Bir yol göster bana.
Ne istersem yapacaksın, öyle mi?
Ben ayrılmak istiyorum.
İşte bunu hiç beklemiyordum. Dünya yansa Nihal beni asla bırakmaz diye düşünüyordum hep. Onun sevgisine çok güveniyordum Manolya Hanım.
Siz ayrılmak istiyor musunuz?
Hayır. Nihal'in sevgisi de olmazsa ne yaparım ben Manolya Hanım? O beni bu hayatta karşılıksız, kayıtsız, şartsız, koşulsuz seven tek insan. Affedersiniz. Affedersiniz.
Ya aileniz? Onlar sizi sevmiyor mu Zafer Bey?
Efendim onlar beni istedikleri gibi bir evlat olduğum sürece sevdiler. Ben de onların sevgisini kaybetmemek için hep uslu oldum. Ama sonunda Maria'yı da kaybettim, Nihal'i de.
Kendinizi? O hepsinden daha önemli değil mi?
Ben ha, kendim. Ben Zafer'in nasıl biri olduğunu bilmiyorum artık Manolya Hanım. Belki Vahit Bey beni gerçek bir baba gibi koşulsuz, içten sevmiş olsaydı her şey çok daha farklı olurdu. Affedersiniz.
Ah Zafer ah, babanın da tıpkı senin gibi sevme yetisi gelişmemiş ki. O babasından ne gördüyse sana aynısını yapmış. Sen de baban sana nasıl davrandıysa öyle davranıyorsun şimdi ailene. Nesillerden nesillere aktarılan bir sevgisizlik. Kimseyi mutlu etmeyen ama yine de bir türlü kırılamayan bir zincir.
Ben babamın beni bir kere bile nedensizce sevdiğini, başımı okşadığını hatırlamıyorum Manolya Hanım. Onun ilgisini de şefkatini de hep hak etmeniz gerekir.
Daha yarım saat var. Bir şeyler yemek ister misin? Zafer, oğlum. Heyecan var mı sende biraz?
Joe baba iyi.
Vallahi ben biraz heyecanlıyım.
Neden?
Ne bileyim işte insan her gün böyle oğlunu Almanya'ya okumaya yollamıyor. Zor günler bekliyor seni orada. Tanımadığın bir ülke, bilmediğin yer. Orada var olmaya çalışacaksın. Ben de senin gibiydim Almanya'ya ilk defa gittiğimde. Utanmasam korkudan ağlayacaktım. Ama sen öyle değilsin. Sen benden daha güçlüsün. O yüzden orada muvaffak olacağına inanıyorum. Biliyorum. Orada kim olduğunu hiç unutma. Tamam mı oğlum?
Babam beni tren istasyonundan Almanya'ya uğurlamak için geldiğinde ilk ve son kez beni alnımdan öpüp öyle yolcu etti Manolya Hanım. Çok şaşırdım ama çok da gururlanmıştım.
Çünkü çok önemli bir şey yapmıştı, lütfetmişti. Beni alnımdan öpmüştü. Ben de önemli biri olduğumu düşünmüştüm. Ve hep böyle önemli şeyler yaparsam babam hep beni sever diye düşündüm. Ama sonra olmadı.
Sonrasında da Nihal'den aferin almak için elinden ne geliyorsa yaptın. Bir dediğini iki etmedin, ona verebileceğin her şeyi verdin, sevgin hariç. Ama haklısın Zafer. İnsan hiç almadığı bir şeyi nasıl verebilir ki? Bazı kapılar sadece içeriden açılır.
Şimdi Nihal de gidiyor. Elimde bir hiç kaldı. Hem de kocaman bir hiç.
Zafer Bey, buraya geldiğiniz ilk gün bu evliliğin baştan beri bir hata olduğunu, mutsuz olduğunuzu söylemiştiniz. Şimdi gördüğüm kadarıyla bu ayrılık ihtimali sizi oldukça sarsmış.
O gün ne söylediğimi hatırlıyorum gayet tabii Manolya Hanım, hem de tüm ayrıntılarıyla. Ama ben yalnız, büsbütün yalnız kalmaktansa Nihal'le mutsuzluğu tercih ettiğimi anlıyorum.
Şimdi nasıl peki Nihal'le durumlar? Konuşmanın sonu nasıl geldi?
Gelmedi. Ayrılmak istediğini söyledi ve gitti yanımdan. Şu anda da konuşmuyor benimle. Yani topu bana attı diyebiliriz. Çok meşgul. Dernek işleriyle uğraşıyor. Doğru dürüst evde olduğu da yok. <sighs> İtiraf edeyim Manolya Hanım. Aslında bu durum benim biraz da işime geliyor. Çünkü biliyorum çok doğru değil ama ne yapacağım, ne edeceğim, ona ne söyleyeceğim, onunla nasıl konuşacağım hiç, hiç bilmiyorum. Doğru düzgün düşünemiyorum bile artık.
Zamana ihtiyacınız var.
Ya da kaçabildiğim kadar kaçmaya.